Uzun aradan sonra tekrardan merhabalar.
Aa, aa.
Ne oldu, ne oldu?
Evet arkadaşlar bakın şimdi. Ben uyuyordum. Tamam mı?
Evet.
Annem beni uyandırdı. Hadi kalk e, video çekelim dedi. Ben de bir kalktım. Hızlıca. Tamam anne çok severim. Ay çok çok isterim dedim. E, ve geldik.
Şimdi tekrardan sizlerin karşınızdayız.
Evet. Bayağıdır video atmıyoruz.
Evet.
Bu arada panduflarım nasıl? Ay.
Özlemiştirsiniz bizi.
Anne az beni sırtına al da göstereyim.
Neyi?
Panduflarıma.
Bir saniye.
Ne yaptın anne?
Gel. Gel bak bakalım.
Ha.
Hoppala.
<laughs>
Cimcimesi. Sen ne yapıyorsun? Bu tarafa gel.
Ne yapayım?
Şöyle bir gelelim şuradan. Malzemelerimi alayım.
Ne yapacağız? Görün.
Çorba yapalım, pilav yapalım. Tanemciğim. Aa, senin puding, tamam puding, evet pudingini de yapacağız tabii ki.
Anne. Neden söyledin ya? Sürprizdi.
Aa, sürpriz miydi? Özür dilerim. Çok çok özür diliyorum.
Bakın. Aa. Ben bunu eritip geliyorum. Ay.
Ne oldu?
Aa.
Ne oldu tane?
Ali kaldır beni. Anne, anne bacaklarım çok kızartıyor.
Efendim? Dur bekle, kaldırayım. Bekle.
Anne şuraya vurdu.
Oh, ay tanem kilo aldı. Tanem kilo aldı. Bayağı ağır. Değil mi kızım?
Evet. Size birisini göstereyim. Bu da bizim kralımız. Kralımız geliyor. Ve geldi.
Şöyle yap.
Evet, kralımız. Çok tatlı, çok.
Tamam Bey büyüdü.
Evet. Bakın bir şeyini göstereyim. Oy. Oh, sığmıyor. Korktu. Neden korktun oğlum? Ay, inmek istiyor.
Niye korktun?
Makineden.
Az iki dakika sizi şey alabilirim. Alabilir miyim?
Hazır. Pilavım hazır. Oo, bahar yaptı. Şöyle taneme koydum. Ben de kendime çorba.
Sonra da ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Puding.
Evet. Aa, burada da dur, soslarımı da göstereyim.
Dur göstereyim dur.
Şuna bakar mısınız? Ne yapıyor? Ne yapıyorsun sen burada?
Evet, balıkların kokusunu aldığı için suyunu içiyor.
Balıkların suyunu <laughs> suyunu içiyor. Evet. Burada da şöyle sosluklar hazırladım. Bu karışık patlıcanla, diğerleri sadece şöyle meze tarzı.
Anne gel. Anne. Anne. Anne.
Efendim kızım.
Bir gel çeşitlerini gösterelim pudingin.
Neyin çeşidi?
Pudingin.
Burada.
Anne az dur. Arkadaşlar baksana dum, duman beni bir tık çizdi.
Tamam. Hadi aç bakayım. Niye göstereceksin?
Ne?
Pudingi mi?
Hı hı. Böyle iki farklı kakao ve çilek.
Evet. İlk önce yemeğini yiyor, ondan sonra değil mi? Tamam.
Anne ben... <laughs> Evet arkadaşlar merhaba. Anne hiç gözükmüyor. Anne gelmiyor.
Hı? Ben şunu açayım. Hı hı.
Aslında boyum yetiyor ama bunu neden kullanıyorum bilmiyorum.
Bunu sileriz.
Evet arkadaşlar merhaba. Dediğimiz gibi puding yapıyoruz. Hemen pudingimi alayım. Bu havada gidilmez. Güneşli günde gidilmez.
Kaç koyalım?
Aslında hiç gidilmez, gidilmez. Ne söylüyorum ya ben?
Hani şey nerede? Puding. Aa, ay doğru puding koyacağım.
Aha ya.
Akıl gitti ben.
Aslında hiç gidilmez, gidil.
Ben hazırlayayım.
Ay, ben
Aldık.
bir sade deneyim.
Bir de sade olmaz kızım, hadi de.
Burada.
Hepsini koyacaksın. <laughs> Duru yok.
Pes pembe.
Neyle o? Çilekle. Dikkat et, sakın kendini yakma.
Bekle. Tamam.
Bakayım ona. Bak.
Ne oldu?
Şey, ver dedim, koyacağım dedim.
Ha?
Koymak için ver dedim.
Ha. Ne değil ne neyi?
Tamam anneciğim, yok bir şey.
Nasıl bahsetmem kızlar. Onların görüntüler mandalina. Kimler dersin kimler dersin. Alırım sana submarina. Şöyle e, sizlere bak, size bakan kızları seviyor musunuz şöyle? Seviyor musunuz ya? Ben gıcık oluyorum. Anne sen bak şöyle hep bakanları kameraya.
Ne kızım?
Ha?
Hı hı.
Anne bu ne zaman olacak?
Isındığı zaman
Isındı bence.
ha, kaynayacak bu pirinç anneciğim. Öyle hemen oluyor ama sen dur, ben gelene kadar karıştır, şunu hazırlayayım.
İnsan karıştı, konum aldı. Biz yapıp gelelim.
Oldu ama tanem böyle tırtıkladı üstlerine. Bir video oldu bu ama e, tekrardan yine görüşmek üzere. Ben şimdi etrafı toparlıyorum. Zaten birazdan Erkan da gelir. Yemek faslı falan derken gün bitmiş oluyor. Burada vedamı da edeyim. Bizi destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın.